Kızılkent köyündeyiz. Yanımızda çok değerli bir hocamız var. Kendisini ben Gaziantep Üniversitesi'nden tanıyorum ve Kızılkent'te olduğunu burada öğrendim. Yılmaz Hocam, merhaba.
Merhaba, merhaba Mehmet Bey. Nasılsınız?
Efendim, bizler Köy Otobüsü programında kültürümüzü yansıtmaya devam edeceğiz. Bugün Kızılkent köyündeyiz. Bu köyde kültürle ilgili birçok alanda çalışmalarınız var. Folklor noktasında buranın düğünlerinden, buranın oyun havalarından bize bir tane oyun oynar mısınız desek, hangi oyunlardan bahsedersiniz?
Tabii, tabii. Şimdi Kızılkent Köyü başta olmak üzere Musabeyli'nin birçok yerinde kabaların en önemli yeri burası. Ve burada bir halay geleneği vardır. Halaylar rastgele kurulmaz. Yavaştan hızlıya doğru giden bir oyun silsilesi vardır. Bunları kabalar, düzler, şirvanlar, galatalar diye devam eder. Sonra hareketli oyunlara geçilir. Mala gibi, arabi gibi oyunlara geçilir. Şimdi biz bunlardan kaba, bir de düz Musabeyli Şirvani oynadık.
Peki kaba derken bir yarım kaba, bir tam kaba vardır. Bu kaba oyunlar gerçekten çok kaba. Bir tur atması halayın yaklaşık 45 dakika, 1 saat sürüyor. Öyle mi?
Evet, evet. Şimdi daha da kökene indiğimiz zaman kabalar insanların sözlü kültürünü, binlerce tarih öncesinden gelen sözlü kültürünü harekete dönüşme noktasıdır. Hareket ve anlatım şeklidir. Buradaki Türkmenler, özellikle Avşarlar burada çok daha yoğun bir şekilde yaşarlar. Ve bu yaşamış olduğu göç süreci içerisindeki bütün savaşları, acıları, duygularını bu oyunlarla yansıtmışlardır. Onu düğünlerinde sergilemişlerdir. Bazen hatta bir çoban hiçbir şey yoksa veya köyde bir düğün varsa yağlığını şeye bağlar, ağaca bağlar,
Öyle mi?
Tabii öyle. Halayı ve düğünü çok önemli bir yöredir. Biz bu yörede birçok derleme çalışmaları yapmış. Şu an birçok Sinsin, Kaba, Musabeyli Şirvani, Zennube, Pekmez, aklıma gelmiş bunları söylüyorum. Çok zengin bir yöredir. Özellikle kadın oyunları da çok meşhurdur. Şu anda bile biz konservatuvarda yapmış olduğumuz derlemelerle, özellikle müzik düzenlemeleriyle hemen hemen Türkiye'nin, hatta dünyanın birçok yerinde oyunlar var.
Peki şimdi hoppa diyeceğiz, davul zurna çalacak, öyle mi? Buyur, alan sizin efendim.
Eyvallah.